Ümit Özdağ, Bulgaristan'dan göçe zorlanan 330 bin Türk'ü almayalım diyen Erdoğan, 10 milyon Suriyeli, Afgan ve Afrikalı vesaire ipini koparan ülkemize dolmasını sağladı. Neden Türklere hayır diyen Erdoğan, Türk olmayanlara evet diyor? Erdoğan'ın Türk milletiyle sorunu ne? Bu konuşmayı biliyorsun zaten ama yeniden bir izleyin.
İşte dış politikadaki düştüğümüz durum bu.
Ben bir tuvalete gidip geliyorum hemen. Kulaklık kulağımda.
Ne dedi Bulgaristan'a?
Aa.
Gelin dedi ya, ne kadar varsa gelin. İsterse Todor Jivkov da gelsin. Tamam güzel. Gelin diyorsun ama bak Ahmet Mehmet asgari ücrete talihli diyor. Ülke insanı aç. Kadınını satıyor. Kızını satıyor. Çalıştırıyor. Sen buna çözüm bulamamışken gelin diyorsun. Bunları nereye yerleştireceksin? Kapıkule'de bir anons. Muamelesi biten soydaşlarımız istediği yere gidebilir. 780 bin kilometre kare emrinize amadedir. Ve tabii bu insanlar geldi. Kim geldi? Casus mu? Değil mi? Ve bir de bakıyorsunuz ki Ercüment Konukman açıklıyor. Gelenlerin içinde 5000 casus var. Ey Allah'ım yarabbim. Bu ne perhiz ne lahana turşusu. Bu nasıl bir devlet anlayışı? Adam sana vize üstüne vize uyguluyor. Sen oradan Türk olduğu için değil, Müslüman olduğu için kovulan 300 bin insan. Dikkat edin bu ifademe. Nazik ifade olduğu için söylüyorum, dikkat edin. 300 bin insan kovuluyor. Ve adam ne diyor? Biz onları Türk olduğu için kovmadık. Bunlar Bulgar vatandaşı Müslümanlardır diyor. Todor Jivkov söylüyor bunu, ben değil. Ve biz bu insanların oradaki haklarından vazgeçiyoruz. İsteyen istediği yere gider diyoruz. Nereye veriyoruz? Okul yurtlarını onlara veriyoruz. Okullar açılıyor, başınızın çaresine bakın diyoruz. Başının çaresine nasıl bakacak bu insanlar ya? Bursa'nın park bahçelerinde ahlaksızlığa başlıyorlar. Evet. Ve şimdi de geri dönmeye başladılar. 300 bini geçince Sayın Özal artık durdurduk diyor. Hani ya sen hepsini almıştın?
Neyi durdurabiliyormuş en azından bazıları.
Todor Jivkov'u da alacaktın. Niye şimdi tükürdüğünü yalıyorsun? Yalamıyor efendi, yalamıyor. Dikkat et. Tükürdüğünü yalattırıyorlar.
Oo, bu tükürdüğünü yalattırıyorları bir siyasetçi için kullanacaksak Evet ben de evet Özal gelirdi aklıma. Başkası asla gelmezdi. Burada Sayın Cumhurbaşkanımızın eski konuşmasına kesinlikle katılıyorum. Yani tükürdüğünü yalattırıyorları biri için kullanacak olsam evet. Çok haklı. Adamın haksız olduğu tek bir konu yok. Tabii. Geçiyorum arkadaşlar. <laughs> Yapmayın etmeyin, gencecik adamız ya. Ümit Özdağ'ın bir videosu daha atılmış. Bugün TBMM'de gerçekleşen AK Parti grup toplantısında bana hakaret eden AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'a cevabım diyerekten 5 dakikalık bir video paylaşmış.
Son günlerde yaşanan Suriyeli sığınmacılar tartışması da bu kirli planın bir parçasıdır. Hadi İrab'da mahalli olmayan istihbaratçı artı siyasetçilerin bu konudaki çırpınışlarının sebebini anlıyoruz. Onların işi, mesleği, vazifesi, görev emri bu. Bizi asıl endişelendiren CHP'nin başındaki zatın aynı küçük siyaseti ülkede kin ve nefret tohumları atma pahasına sürdürmesidir.
Ne severmiş sığınmacıyı arkadaş ya.
Ben buradan milletimizi sureti muhalefetten görünen utangaç saray beslemelerinde uyarıyorum. Hiç merak etmeyin. Sarayın ve o tüm algı operasyonlarının, aparatlarının üstüne gideceğiz.
Saray rejimi bir yandan, sarı muhalefet diğer yandan birlikte Zafer Partisi'ne en ağır şekilde saldırıyorlar. Kılıçdaroğlu Zafer Partisi'ni sarayın psikolojik harekatçısı olmakla suçluyor. Erdoğan Zafer Partisi'ne istihbaratçı artığı diye saldırıyor.
Hocam yerinizde durun, çok sinirli.
Ve Kılıçdaroğlu da sitem ediyor. Sen bu Zafer Partisi'ne neden uyup da Suriyeliler meselesini gündeme getiriyorsun? Aslında olan şu. Zafer Partisi 8 ay önce kuruldu ve Erdoğan ile Kılıçdaroğlu arasındaki kayıkçı kavgası bozuldu. Çünkü Zafer Partisi iktidarı ile muhalefetiyle mevcut sistem partilerinin dışında Türk milletinin iradesini Türk siyasetine taşıdı. Türkiye'de 10 milyon aşan sığınmacı ve kaçakla dünyanın göçmen kampı haline gelmesine Erdoğan ve Erdoğan'ın getirdiği milyonlara ses çıkartmayıp onlara vatandaşlık vereceğiz diyen Kılıçdaroğlu'nun oyununu bozdu Zafer Partisi. Değerli yurttaşlarım, şunun altını çizmek istiyorum.
Buna katılmıyorum. Yani yıllardır söylemlerinde hatalar ve eksiklikler olduğuna kesinlikle katılıyorum. Ama gelene vatandaşlık vereceğiz söylemi yani biraz araya kaynatılmış gibime geldi.
Zafer Partisi'nin muhalefeti sadece saray rejimine değil, İktidarı ve muhalefetiyle birlikte mevcut sistemedir. Zafer Partisi'nin muhalefeti iktidarı ve sözde muhalefetiyle vurguncu düzene karşı bir muhalefettir.
Teşekkür ederim.
Kamu özel işbirliği adı ile verilen beşli çete soygunlarına da karşıyız. Ancak CHP belediyelerinde AK Partili müteahhitlerle devam eden soygunlara da karşıyız. Zafer Partisi'nin muhalefetiyle Türk halkının kaynaklarının sömüren iktidar ve sarı muhalefet çetelerine karşı duruyoruz.
LOL.
Zafer Partisi'nin muhalefeti siyasetçinin dostu siyasetçidir diyerek Türk halkına karşı komplo kuran iğrenç siyasete karşı muhalefettir. Zafer Partisi 1921 Anayasası zemininde birleşen AK Parti, CHP, İYİ Parti, DEVA, Saadet, Gelecek ve DP karşısında Atatürk çizgisinde 1924 Anayasası'nı, milli ve üniter devleti savunan muhalefettir.
Bu 21 Anayasası meselesinin üzerinde bence de durulması gerekiyordu. Bu konuda haklı Ümit Hoca.
Zafer Partisi ne saray rejimi gibi beşli çeteyle iş yapar ne de sarı muhalefet gibi beşli çeteyle daha iktidara gelmeden holdinglerini ziyaret edip kucaklaşıp gelecekteki yağmaların planları üzerine çalışır.
Saçmalık yani. O imzalanan şey yazı.
Biz Zafer Partililer Türk milletine, Türk devletini geri verecek olan partinin mensuplarıyız. Makam ve ihale kavgası yapanların değil, vatan ve millet için mücadele edenlerin partisidir Zafer Partisi. Şimdi gelelim AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'ın bugün meclis grubunda yaptığı konuşmada bana söylediklerine. Erdoğan istihbaratçı artığı demiş bana. Enişten mi söyledi? Evet, eniştenden mi duydun? Ben istihbaratçı değilim. Ancak senin devlet yönettiğini zannedip FETÖ'cü istihbaratçı artıklarıyla Tuncay Güney ile Ergenekon davasını oluşturduğunu, Şemdin Sakık gibi bir asker katiliyle Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ tutuklandığını, devletin haremi ismeti olan Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın arşivini FETÖ'cü yargıçlara teslim ettiğini biliyorum. Sayın Erdoğan, 20 seneden bu yana Türk devletinin bütün bilgileri, dosyaları, dinlemeleri senin elinde. Benimle ilgili olanlar da. Hadi al onları gel televizyonda tartışalım. Ama biz televizyonda tartışmadan önce keşke sen rahmetli Erbakan'ın hocanın hala kayıtlarda duran iddialarına bir cevap ver kendinle ilgili.
Yok beyim gelemez.
Bana bugünkü konuşmanda değersiz demişsin. Tabii ben senin için değersiz olacağım. Ben Suriyeli değilim. Ben Türk milletine değer vermediğini senin biliyorum. Sen Türk olan hiçbir şeye değer vermiyorsun. 300 bin Türk geldi Bulgaristan'dan, onlara karşı çıktın Türk oldukları için. 7.7 milyon Suriyeli'ye 100 milyar dolar harcadın.
Az önce baktığımız.
Onlara çok değer verirsin. İstihbaratçı değilim ama bak, ben iyi bir bilim adamıyım. Senin bütün hayatın boyunca tek bir kitabı başından sonuna kadar okumadığını tahmin ediyorum.
Ama benim kitaplarımı üst üste koysak senin uzun boyunu bile aşıyor. Bir de
Bu arada konuşma bayağı güzel olmuş. Hitabeti falan vesaire.
benim görev emrimi yerine getirdiğini söylemişsin. Konuşman içindeki tek doğru bu. Sayın Erdoğan, bak bu gerçekten doğru. Benim bir görev emrim var ve ben bu görevi senin politik yaşamındaki en büyük düşmanın olan, ismini yüzlerce tesisten sildiğin, milletin hafızası ve kalbinden çıkarmak için mücadele ettiğin Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten aldım. Atatürk'ün askeri, Atatürk'ün istihbaratçısı, bilim insanı, köylüsü, işçisi olmak her Türk için en büyük şereftir. Türk milli ve üniter devletini savunmak için mücadele etmek bütün Zafer Partilerin ve benim görevimdir. Ve bu görev için mücadeleye devam edeceğiz. Son olarak 2023 bir final değil bir başlangıçtır demişsin. Bak burada yanılıyorsun. Senin için bu final ama Türk milleti için Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı anlamında bir başlangıç olacak.
İnşallah.
Sen gideceksin. Senle birlikte Suriyeliler de gidecek.
İnşallah. Dediğim gibi video genel olarak hitabet vesaire açısından güzel olmuş. Bakalım millet ne demiş. Olumsuz gördüğümde yazdım. Bunu atlayarak haksızlık etmeyeyim. Pozisyonu açısından çok etkili ve başarılı bir konuşma. Aynen. Hocam bu arkadaşlar kim, neden bizi bilgilendirmiyorsun? Bartu Soral. Zafer Partisi'nde Atatürkçü çizgisinde olmayan bir kadro var. Atatürk çizgisinde olmayan bir kadro var. Ümit Özdağ ilettim. Değişiklik olmayınca istifa ettim. Bu arada ben de geçen buna yakın bir şey gördüm. Yani Atatürk'le alakalı değil ama genel bir şey, genel bir şeyden sorumlu genel başkan yardımcısı sanırım. Doktor bir hanımefendi ve aşı karşıtı gibi. Böyle aşılar işte şöyle gereksizdi, böyle işte içinde şöyle şöyle bir şey çıktı falan tweetleri var paso. Altına beni etiketlemişler. Ben de oradan gördüm. Altıda millet böyle milleti zehirlediler, cart curt vesaire yapılıyor. Bence bunun yerine ben Zafer Partisi'nin kadrosunun daha da güçlendirilmesi gerektiğini söylemiştim. Bu insanlar yerine daha böyle alanında başarılı, özellikle kendini daha da geliştirmiş yurt dışında falan insanlar alınsa partiye çok daha çekici olur. İnsanlar çok daha gönül rahatlığıyla oy verir bence diye düşünüyorum. <clears throat> Kendi fikri. Tamam abi, bir şey demedim zaten, böyle bir şey var, ben bundan rahatsız olurum. Ne bileyim, bir partinin genel başkanı abi aşı maşı ya falan yapsa ben bundan rahatsız olurum. Bu bütün partiler için geçerli. Kendi adıma da bir şey söyledim. Ama Bartu Soral istifa etti. Evet zaten yazmışız onu en sonunda. Partide değil şu an.
Ümit Özdağ AKP'ye çalışıyor abi ya diye atılmış. Ülke menfaati söz konusu olunca milletin yanında olanlar daima yaftalanmış, iftiralar atılmış. Ancak acı olan şudur, bizim milletimiz bu iftiracılara hep inanmış, İngiliz ve ABD beslemelerinin peşinden koşmuştur. Bu gençlerden ne hayır gelecek bu ülkeye demiş. Videoları paylaşılıyor, destekleniyor. Zafer Partisi iktidara geldiğinde Türkiye hazır mısın? Yıllardır. Bunu bilmiyorum. Gün geçtikçe işi şova döküyorsunuz demiş bir tanesi. Milliyetçilik bunları yapmak, yapanları desteklemek, imkan ve fırsat vermektir. Engellemek, yok etmek, bağımlılık istemek ihanettir demiş. Yerli üretimler için falan. Sabah izlediğimiz video paylaşılmış. Şu konuşmadan da tatmin ve ikna olmayan ne kendine Atatürkçüyüm desin ne de bize oy versin. Biz sizinle ancak mücadele ederiz demiş Esir Elif. Böyle gidiyor. Prison Break'i izlemedim çok, bilmiyorum. Birkaç bölüm izlemiştim abi. <clears throat> Bazen bazı yorumları okuyorum da bu kadar hıyar varken nasıl hıyarın <laughs> kilosu 35 lira. <laughs> Jaho Zafer Partisi'ni eleştiremiyor. Puhaha, anca aynı anda video paylaşsın Ümit'le. Uyan Bixi uyan. Benden beklentin nedir? Ve bana ne oğlum Ahmet abinin siyasi görüşünden? Ya da neyi paylaştığından. 2016 raporunda CHP sığınmacılara vatandaşlık vereceğiz diyor. Ondan bahsetti Ümit Hoca. Onun üzerine binlerce açıklama yapıldı. Ben de onlardan bahsettim. Onun dışında ama dediğim gibi güzel bir konuşmaydı. <laughs> Enişten mi söyledi bunu? Uyan Bixi uyan. Uyanıyorum. Bakan Nebati, ekonomimizin son 2 yılda gösterdiği büyük başarı tüm dünya tarafından takdir ediliyor. Uyan Nebati uyan. Uyan. Uyan Nebati. Demiş ki ekonomimizin son 2 yılda gösterdiği büyük başarı tüm dünya tarafından takdir ediliyor. Mevcut küresel olumsuzluklara rağmen ülkemiz büyümeye devam ediyor ve öncü göstergeler bu yılın ilk çeyreğine güçlü, dengeli büyüme eğilimini sürdüğünü gösteriyor. Sanayi üretimimiz 2022 yılının ilk çeyreğinde %10.2 artış gösterdi. İhracatta her ay rekor üzerine rekor kırıyoruz. Allah arkadaşlar. Ya yorum yapabileceğim konuşmalar değil artık Nurettin Nebati'nin konuşmaları. Bunu bir hafta önce falan söylemiştim sizlere. Bu konuşmada o kafada bir konuşma olmuş. Keşke biz de görsek şu başarıyı. Bize de yansısa da rahatlasak anasını satayım artık ya. Tantuni 45 lira olmuş. Adam bana diyor ki ekonomik başarı. Kardeşim ben ekonomi endeksim tantuni üzerinedir. Tantuni şu kadar kalem kadar tantuni <laughs> 45 liraysa senin başarılı bir ekonomin yoktur.